Evet dostlar, MSI Robocop tarzı yeni bir sıvı soğutma üretmiş. Bana gelen bu model 360mm fakat aynısının 240mm versiyonu da var. Bakmayın fırlattığıma, oldukça ağır ve ilginç şeyler eklenmiş. Belki de bir sıvı soğutmada ilk kez göreceğiniz şeyler var. Hızlıca kutu içeriğine bakalım. İçeriğinden 3 adet 120mm fan çıkıyor. RGB bunlar ve kontrol edilebiliyor. Bak tam buraya bak. Fanın ortasında bir ejderha var. O ejderha ışığı gördüğü zaman daha belirgin oluyor. Ufak ama hoş bir detay. Takdir edersiniz ki 360mm radyatörümüz çıkıyor. Intel ve AMD soket tipleri, vidalar, zartut kağıtlar, 2.4 inç boyutunda LCD ekran. İlginçlik zaten burada başlıyor ve ekranı kaplayan üst plastik aksam geliyor. Hemen merak ediyoruz. Türkiye satış fiyatına bakıyoruz. Yurt dışında şu anda 289 dolardan satıldığını gördüm Newage'den. Ben Newage'den baktım. Klasik hareketimizi yapalım. 289 dolar. Şu anki kuru ile kaç TL? 2353 TL yaptığını gördüm. Türkiye'de ise bulabildiğim en uygun fiyat 2659 TL. Ha çok mu? Evet, dolar kuruna göre çok çıkıyor. Ama şuna dikkat ettim. Aradaki vergi, gümrük, distribütör, ıvır zıvır, satıcı matıcı muhabbeti derken bunun daha pahalı olması gerekmiyor mu? İlginç. Geldik bu sıvı soğutmanın en ilginç kısmına. Robotlaştıran bir detay burası. Ortada 2.4 inçlik LCD ekran var ya. Buraya kadar bir sorun yok. Evet, herkes normal görünüyor. Yani evet, sıvı soğutma falan, neresi değişik falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat MSI hemen altına bir tane fan yerleştirmiş. Onun altında da CPU soketi bulunuyor. Yani aslında sıvı soğutma 3 katmanlı. Yandan baktığınız zaman tüplü ocaklara benzettiğimi söylemeliyim. Peki bu fan ne işe yarıyor hacı? Hemen cevaplayalım. MSI bu fanı anakarttaki VRM'leri ve M.2 slotlarının soğutması amacıyla üretmiş. Yani o yüzden koymuşlar içerisine. İddiaları bu yönde. Adamlar bu detayı düşünüp ortaya yerleştirdikleri fan ile çevresel bir soğutma amaçlamışlar. Bu görselle de aradaki farkı ayırt edebiliyoruz. Şimdi eleştiri bölümüne geldik arkadaşlar. Performansa bakmadan önce ben tüm sıvı soğutmalar için konuşuyorum abi. Yıl 2021 olmuş. Hala kablo kargaşasından kurtulamamışız. Teknoloji ilerliyor ama kablolara kimse dikkat etmiyor. Ben onu görüyorum, onu hissediyorum. MSI'de de kaç tane kablo çıkıyor hemen sayalım. 3 adet fan, 3 adet RGB, bir tane SATA ve bir tane de CPU. Toplamda 8 adet kablo var. Yapmayın abi. Fanlar Torix 4.0 olarak nitelendiriliyor. ARGB aydınlatmaya sahip oldukları gibi ışıkları kapatsanız da açsanız da renkler doygun bir şekilde görünüyor. Yine fark edebiliyorsunuz. Ürünün CoreLiquid isminde bir de yazılım mevcut. Arayüzünü gayet beğendim. Net ve anlaşılır tasarlamışlar. 5 farklı fan kontrol modu, RGB aydınlatmalar için renk modları ve LCD ekrana istediğiniz görseli ekleyip yazma imkanı sağlıyor. Aslında arkadaşı ilginç yapan kısımlardan bir tanesi orası. Ben bir sürü farklı varyantını denedim. En büyük özellik kendi görselinizi tasarlayıp ekrana yansıtabilmek. Bunun için LCD display kısmına geliyorsunuz. .bmp formatında 320x240 veya 240x320 boyutlarında görselleri buraya atarak ekrana yansıtıyorsunuz. Bakın mantık ve gidişat güzel görünüyor, evet. Ama bak şimdi .bmp formatı bulacaksın da onu 320x240 yapacaksın da bence uzun iş. Çünkü elinizdeki emin olun bütün görseller ya JPEG ya da PNG. Bunu BMP'ye çevirdikten sonra ayrıyeten boyutunu da 320x240 veya 240x320 yapmak zorundasın. Yoksa kabul etmiyor. Mantalite diyorum ya, mantalite gidiş olarak çok iyi ancak uygulayış olarak biraz daha bence geliştirmesi lazım. İnsanları bu şekilde uğraştırmadan direkt entegre olması gerekiyor ki hızlı hareket edebilsin. Dostlar, test öncesi ilk yapmamız gereken şey BIOS update. Çift BIOS'unuz yoksa elektrikler gitmesin diye benim gibi dua edebiliyorsunuz. Amin. Şunu da söyleyelim. Test öncesi tüm değerler stok halde olacak. Hiçbir overclock veya performans artışı yapmadan stok halde testlerimizi tamamlayacağız. Şu an görmüş olduğunuz ekran OCCT uygulamasında içerisinde boştayken işlemcinin tüm çekirdeklerinin kaç derece olduğunu bizlere gösteriyor. Ortalamamız şu an için 28-29 derece arası. Hemen altta bir TG Max var, gördünüz mü? Orası 100 derece. Bu yanlış anlaşılmasın. O derece bize şunu ifade ediyor. CPU'nun maksimum çıkabileceğini gösteren bir detaydır. Orası hiç değişmez. 15 dakika boyunca işlemciyi %100 yük altında bırakarak 360 mm radyatörün performansına bakacağız. Testing kısmında sayacın geriye doğru saydığını görebilirsiniz. Dikkat ederseniz eğer değerler 56-58 derece anlık olarak seyrederken 4.8 ve 4.9 GHz bandında CPU kendisini boostluyor. Bu testte en fazla elde ettiğimiz sonuç 15 dakika içerisinde 66 derece oldu maksimum olarak.
Şimdi geldik dananın zırt dediği yere. Prime 95 testinde işlemcinin core temp değerlerine bir bakın. Anlık değerim birden 93 dereceye ulaştı. Maksimumda ise 101 dereceyi gördüm. Ancak burada atlanan ve bilinmeyen bir şey var arkadaşlar. Yanlış yönlendirmeler ne yazık ki çok fazla oluyor. Bunu yapan arkadaşlar da bilmedikleri için ortaya yanlış sonuçlar çıkıyor. Şöyle ki Prime 95 ile alakalı şunu söylemek gerekiyor. Evet, Prime 95 ağır bir testtir ve bunu son kullanıcı olarak siz kendi başınıza aynısını evde yapamazsınız. Yani ne kadar zorlarsan zorla Prime 95 gibi bütün çekirdekleri sıkıştırarak orada bu dereceleri elde edemeyeceksiniz. Ayrıca 11. nesilde yer alan yapay zeka AI çekirdekleri bu Prime 95 testinde dahil edilerek zorlanıyor arkadaşlar. Bu AMD tabanında bulunmuyor. Intel şunu söylüyor, diyor ki 11900K ile yapay zeka araştırma testleri ve render çalışmaları yapabilirsiniz. Çünkü benim içerisindeki bulunan yapı mimarim buna izin veriyor diyor. Bu Intel'in söylemiş olduğu bir detay. Haliyle içeride trafik çok olduğu için Prime 95 bir sıkıştırdığı anda 101 dereceleri rahatlıkla görebiliyoruz. Bu sefer de şöyle bir soru işareti ortaya çıkıyor. Ben size şunu sorarım. Derim ki kardeşim Prime 95'te 101 dereceyi gördük. Evet, yüksek bir sıcaklıktı. Doğrusunuz. Ben oyuna girdiğim zaman neden bu 45, 50, 60 derecelerde geziyor? Hatta 60'ı gördük mü? Ben görmedik diye hatırlıyorum. 55 civarlarında falan ortalama seyrediyor. Neden Prime 95 101'de gezerken oyun oynadığımız zaman bu derecelerde geziyor? Hiç düşündünüz mü? Ve aynı zamanda aynı sıvı soğutmayı kullanıyoruz. Farklı bir sıvı soğutmadan bahsetmiyorum. Mesaj olarak da kesinlikle şu anlaşılmasını istemiyorum. 100 derece kabul edilebilir bir sıcaklık değildir. Burada hemfikiriz. Bunu zaten ben de savunmuyorum, kimse de savunmuyor. Umurumda da değil. Sadece anlatmak istediğim yanlış yönlendirilmiyor olmanız. Intel 11. nesilde bir teknoloji daha var. Hatırlayın, Adaptive Boost geldi. Thermal Velocity Boost'tan farkı nedir diye soracak olursanız tek çekirdekte 5.1 GHz'e kadar çıkabilirken tüm çekirdekler 4.8 GHz'e kadar çıkabiliyor. Bir farkı daha var. Thermal Velocity'de 70 derece tepe noktası gösterilirken Adaptive Boost'ta 100 derece gösteriliyor arkadaşlar. Yani burada Intel aslında sıkıştırmış olduğu yeni teknolojilerde 14 nanometrenin içerisinde 100 derece taban belirlemiş. Ama bunu ben size tabii ki kalktı diyemem ki kardeşim 100 derece kabul edeceksin. Öyle bir dünya yok. Haliyle bizim yorumlamamızın hepsi son kullanıcı olarak. Biz son kullanıcıyız. Sen son kullanıcısın. Öbür arkadaş son kullanıcı. Siz de son kullanıcısınız. Bunu gaming olarak kullanacaksan gaming'de yapmış olduğumuz testler aslında ön planda olması lazım. Sadece vermek istediğim mesaj bu. Evet dostlar, ilk oyun performansımız Rainbow Six'te olacak. 11900K işlemcimizi MSI'nin 360 mm sıvı soğutucusuyla bakalım neler yapabildiğini göstermeye çalışacağım. Bütün testlerim Full HD ayarlarda olacak. Bunun bir sebebi var biliyorsunuz. İşlemcimizi Full HD'de daha fazla yük altına sokarak soğutucu neler yapabildiğini göstermek istiyorum. Hemen ayarlarımıza bakalım. Options, Display, 1920x1080'deyiz. 165 Hz'de oynayacağız. Bütün ayarlarım en yüksekte ve render scaling de %100'de. Birincisi şunu söylemem lazım. Afterburner artık biliyorsunuz. Burada GPU fan speed'imi, ekran kartının ne kadar hızlı döndüğünü, Anlık güç tüketimlerimi, FPS değerlerimi, sıcaklıklarımı takip edebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum sizlere. Son zamanlarda 11900K'nın çok ısındığına dair sözler ve içerikler var biliyorsunuz. Doğrudur. 11900K ısınıyor. Benim de yapmış olduğum Prime 95 testlerinde 100 derece gördüm. Ama burada şöyle bir soru işareti var arkadaşlar. Prime 95 testi standart testlerden olmadığı için son kullanıcı olarak siz bunu evinizde işlemcinin bütün çekirdeklerini açarak o yük altına sokamazsınız. Bu testler özel testlerdir. Mesela oyun oynuyorum. Bak şimdi. CPU sıcaklığım 51 derecede geziyor. 53 derecede, 49 derecede. Prime 95'te 100 derece oluyor da bu. Nasıl CPU burada oyun testindeyken 50 derecede kalıyor? Bu arada işlemci şu anda 52 derecede çalışıyor. Nerede abi bunlar ya? Hadi burada yoksun, orada yoksun. Yukarı mı çıkacağız buradan? Reis, birkaç tane adam kaldı herhalde. 4 kişi kalmış. 4 kişi bulamıyoruz. Çıldıracağım şu an. Buraya geldik az önce zaten. Kesin aşağıda kaldı adamlar. Sayın yolcularımız. Burada mı yoksa? Yok, buraya geldik az önce. Sayın yolcular neredesiniz ya? Sinirleniyorum bak şimdi. Arkadaşlar şu anda Call of Duty Modern Warfare Online'deyiz. 3 saniyem var. Hemen şöyle bir ayarları göstereyim. Options, grafik 165 Hz, 1920x1080, Advanced yine aynı şekilde. Ayarlarım ise en yüksek ayarlarda olacak. Bu arada bizi indirdiler. Sağ olsun ne ara geldiyse. Arada o. Ya kardeş derken indirdi. No no no. Of. Çok sağlam yedi. Vallahi çok sağlam yedi. 3'te 3 mü gidiyoruz? Şuradan hemen üste çık abi. Hey yavrum be. Ne oldu lan? Oy. O da bizi indirdi. Şu an anlık olarak 142-141 seviyesi bir FPS alıyoruz. Sıcaklık konusunda ise şu anda 51-50 derecelerde geziyor. 48 dereceye düştü. Ayrıca Full HD ayarlarda oynadığımı söylemiştim arkadaşlar. Oo. Güzel de silah. Bu silah yarışı güzel oluyor ya. Sürekli böyle farklı silahları tatmak iyi oluyor yani. Zevkli bir oyun. Yapma be. Hey koçum benim. Asist almam lazım. Aldım. Crossfire.
Bazukayı fırlattı ama geç kaldı. Aşağıda biri var. Lan be. Güzel. Arkadaşlar şu anda Apex Legends'tayız. Kendim şöyle güvene aldım. Hemen ayarlarımı göstereyim sizlere. Yine Full HD ayarlardayız. En yüksekteyiz. Bakıyorum şöyle bir eksik var mı diye. Yok. Bakalım. Şöyle bir devam edelim. Neler olacak. Bizim bir arkadaş öldü ama gitmeyeceğim bu sefer yanlarına. Ne zaman gitsem abi başımıza bir çorap örüyorlar. O yüzden gitmeyeceğim. Şurada ben kendi lootumu yaparım paşa paşa. Adama diyorum ki gitme diyorum bak. Öleceksin diyorum. Israrla gidiyor yani. Ha şimdi oyundan çıktı. Sen de öyle abi. Umurumda değilsiniz. Gerçekten umurumda değilsiniz. Bir oyunu oynamayı bilen oynayacaksın biraz. Tamam ben de Apex Legends hayran değilim. Ama kardeşim göz var nizam var yani. Göz göre göre de gidip ölmezsin ki. Hayret ya. Şu anda MSI'nin K360 sıvı soğutması ile birlikte işlemcimiz 49-50 derecelerde çalışıyor. Gaming modundayız. Bu arada bir vatandaş yukarı doğru çıkıyor. Yediremedik. Nereye gitti o? Bu tarafa doğru gidiyor. Arkadaşların yanına mı gidiyor acaba? Ben bu tarafa doğru gideceğim. O ne kadar yavaş indiriyor süzülü süzülü. Acilen biraz mermi takviyelemem gerekiyor. Burada birileri varmış. Girmişler. Büyük ihtimalle hepsini topladılar. Heh. Şöyle reis. Hatta ne yap biliyor musun? Sen gel abi. Ben sana birazdan bir şeyler toplayacağım. Bu da olur. Mermi değiştireceğimiz. Aa, en sevdiğim silah. Kafam çok karışık. <laughs> Böyle oy. Euzu. Hadi be. Kötü oldu. Arkadaşlar Rust ile devam ediyoruz. Şu anda Battle Royale serverında 22 saniyem var. Hemen bir ayarlarımı göstereyim. Screen 1920 1080'deyiz. Ayarlarım en yüksekte. Image Effect kısmında her şey açık. Yani daha fazla var mı milyon açılacak. Ben her şeyi açtığını düşünüyorum şu anda. Bakalım Full HD ayarlarda nasıl olacağız? 7 saniyemiz kaldı. 5, 4, 3, 2, 1 ve finish. Evet abi şu anda kendimizi kenara attık sonunda. Bunları açamıyoruz tabi. Buradan çıkış nerede? Şöyle bir aşağı atlayalım. Ya burada bazen şey oluyor. Loot fazla çok fazla geliyor. Bazen de bulamıyorsun. Sinir oluyorum. Az önce şurada bir adam geldi. Oraya girdi, inşallah bizi kovalamaz. Kimsenin köpeğine kış demeyelim. Buralarda bir şeyler olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda işlemcim 46 derecede çalışıyor. 47 oldu. 45'e geri düştü. Yalnız aşağı düşmesi iyidir. Evet. Bundan ümitliydim. Puh, bir şey çıkmadı adam akıllı. O kadar da yukarı çıktık ha. O kadar da yukarı çıktık. Allah! Ödüm koptu yemin ediyorum bak. Sıradaki oyunumuzda Doom Eternal, dışarıda kıyamet kopuyor. Birazdan üstümüze gelecekler. O yüzden hemen bir ayarlarımıza bakalım. Settings, video, Full HD ayarlardayız yine. Ultra'da oynayacağım. Ayarlarım hepsi bu şekilde olacak. Devam ki. Selamünaleyküm reisler. Allah! Öleceğim, öleceğim. Ölmeden kaçmam lazım abi. Dedim öleceğim diye. Evet bir daha başlıyoruz abi.
Var mı başka? Öyle abi. Sen de öyle abi. Ne kadar zor bir bölüm buraya. Şükür. Sırayla abi. Ha, testere kaldı sadece, iyi mi? Gel buraya. Neredesin? Ama bayağı zor bölüm ya. Bayağı karışık yani. Şimdi bunu böyle yapıyorsun. Tabii öyle atlamaman gerekiyor. Bir daha düzelecek şimdi. Açtık reis. Buradan bir daha. Evet. Buradan karşıya. Kör oldum. Yeni bir güç kazandık herhalde. Şimdi buradan oraya atlayabiliyor muyuz? Atlayabiliyormuşuz. Oo. Ya işte burayı açacaktık. Açacağımız yer burası. Dostlar, Fortnite'e devam ediyoruz şu anda. Az önce bir katliam yaptım ama siz görmediniz. Tabii ki her zaman olduğu gibi ben birini öldürdüğüm zaman göremiyorsunuz. Şimdi diyecekler ki ya hocam bırak <laughs> mevzuları falan ama vallahi öldürdüm. 3-4 kişi indirdim. İnanıyorsunuz diye düşünüyorum <laughs> yani. Şimdi hemen bakalım ayarlarımıza. Ayarlar. Full HD'deyiz yine. Destansı da oynuyoruz. 3D çözünürlüğümüz %100'de. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok gibi. DLSS'im şurada performans modunda. Şimdi zaten içerideyiz. Şu içeriye bir girelim. Şu dayı var bir tane, onu indireceğiz. Nereye gitti lan o? Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Rümperest. Fortnite'ın bu oyunu seviyorum bak. Adamlar sürekli bir yenilik getiriyor oyuna. Her ne kadar seversin sevmezsin ona bir şey değil mi ama adamlar yenilikçi. Tıpkı şey gibi, League of Legends gibi. LoL'de de çok fazla yenilik oluyor. Yani sevmiyorlar, orası ayrı. Ona bir şey diyemem. Herkesin kendi düşüncesi tabii ki. Burada epey bir lootlandığımızı düşünüyorum şahsen. Var mı arttıran? Bir yandan oynuyoruz da bir yandan sıcaklıklarıma dikkat ediyorsanız eğer 11900K Full HD ayarlarda 43 derecede çalışıyor şu anda. Yani 360 mm soğutucuyla çok rahat bir şekilde soğutabiliyorsunuz bu arkadaşı. Hani Prime 95 testleri sizin kafanızı karıştırmasın. O testler son kullanıcı testleri değiller arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sen aldığın zaman Prime 95 testini evinde o işlemcinin bütün çekirdeklerini zorlayarak yapamayacaksın zaten. O sadece bütün çekirdek ve izleklerin neler yapabildiğini aynı anda sıkıştırarak ne yapabildiğini gösterebilmek. Domuzlara bak. Oğlum sen kimsin lan? Adamlar bizi indirdi az önce. Ben yanlış tarafa gidiyorum. Bu tarafa gitmem lazım. Şurada bir lootumuz var. Oo, burası bayağı kalabalık şu anda. Arkadan sızmaya çalışalım bakalım bir şeyler olacak mı? Olan tepeye dikmiş yalnız. Bunlar bizi yerler acı. Nereye gitti bunlar? Allah.
Hadi be. Dedim bunlar bizi yer. Bunlar pire. <laughs> Ayıp be kardeşim be. Ve dostlar son oyun performansımız da kontrol üzerinde olacak. Hemen klasik olarak şöyle bir ayarlarımıza bakalım. Display. Resolution'ımız, çözünürlüğümüz 1920x1080'de. Render Resolution'ımızda şurada en yüksek olan kısmı seçtim. Daha üst çıkmadı. Display modumuz full screen'de. Ayarlarımız ise en yüksekte. Yine burada bütün her şeyi açtım arkadaşlar. Ve Ray Tracing de açık. Ray Tracing'in de şu anda en yüksek olduğunu da söyleyebilirim. Yani olabildiğince kontrolde her şeyi açmaya çalıştım Full HD ayarlarda. Anlık olarak hop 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 sakin sakin sakin. Anlık olarak 105-108 civarı bir FPS alıyoruz. Ben bunları niye kilitleyemiyorum abi? Sakin. Güzel patlıyor yalnız. Şuraları toparlayalım hızlıca. Nereden çıktı onlar ya? Bu yukarıdaki gölge ne abi? Bak şu efsane patlıyor bak. İyi izle bak şimdi. Bak. Geliyor. Lobst. Ha burada da var. Oo selamünaleyküm reisler. Sen ne yapıyorsun acaba burada? Yanında sıkıyorum hiçbir şey yapmıyor. Bir adam döner der ki kardeş ne yapıyorsun burada? Aa, şöyle bir girelim bakalım. Genellikle kırmızı olan şeyleri sevmiyorum ama bir şeyler oluyor her seferinde. Ray Tracing açıkken. İşlemci sıcaklığım 50 derece. 46 indi. 49 arası seyrediyor. Güzel. Nereye geldik abi? Aç kapıyı. Veysel Efendi. O tüpler de çok sağlam patlıyor ha. E-Reis. Burayı hatırlıyorum ben ya. Burası çok pis bir yerdi. Şurada bak virüs izleri var, görüyor musunuz? Bu virüsleri buradan temizlemiştim. Burayı hatırlıyorum. Ama çok baştaki bölümlerdeydi yani. Duygulandım şu an tekrar görünce. Evet dostlar, şimdi çıkış ve değerlendirme kısmında ufak bir yorumlama yapıyoruz biliyorsunuz. Yani ürünle alakalı olarak nasıl başladı, nasıl gitti, nasıl bitiriyoruz. Benim yorumlamalar olarak ilk önce olumsuzlardan başlayayım. Birincisi 2021 yılındayız. Abi şu kablo kargaşasının artık çözülmesi lazım. Çözenler var mı? Var. Bunları gördük. İstedikleri zaman herkes yapabiliyor. Ha, biraz maliyeti artabilir, ona bir şey demiyorum ama 8-9 tane kablonun size ekstradan getirmiş olduğu bir kargaşa olacak. Bunun için tavsiyem şöyle olabilir. Bu tip sıvı soğutmalarda kasanızın kablo performansının iyi olmasına dikkat edin. Kablo gizlemeleri kullanabilirsiniz. Diğer tarafta biliyorsunuz ki üzerinde 2.4 inçlik bir LCD ekran var. Bunun üzerine istediğiniz her şekli yapabiliyorsunuz. Ama MSI demiş ki kardeşim .bmp formatında belli ölçülerde ben bunları kabul ediyorum. Neden abi? Soruyorum sana Uğur, neden? .bmp dışında niye görüntü atamıyoruz biz bunu abi?
Mesela GIF olabilir. Ne GIF?
İşte niye PNG atamıyorum? Niye JPEG atamıyorum? Bunun sadece BMP'de sınırlandırıyor olması bizleri uğraştırıyor. Ben şimdi gideceğim PNG formatını alacağım. Google'a yazacağım. PNG to BMP. Çevireceğim, indireceğim, ondan sonra buraya atacağım. Bir de o da olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü istediği ölçüde atman gerekiyor. Onu da tutturamadığın zaman diyor ki kardeşim yani format uyuyor ama ölçü uymuyor. Bunun da biraz daha son kullanıcı nezdinde kolaylaştırılıyor olmasını açıkçası istiyorum.
Onun dışında sıvı soğutmanın performansını ben çok beğendim. Kesinlikle 360mm olarak MSI ilk defa yapmış olduğu bu sıvı soğutmalarda performansın iyi olduğunu bizlere gösteriyor. Bunun aynısının 240'lığı da var. Onu da isterseniz yakın zamanda test edebilirim ama 11900K gibi ısınan bir işlemciyi bile dize getirebildiğini söyleyebiliriz. Ama Prime 95 testi bambaşka. Oraya ayrıca bakmanız lazım. Evet dostlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İlginç bulmuş olduğum şeyleri size söylemeye çalıştım. MSI farklı şeyler getirmeye çalışıyor. Bence de şu anda iyi gidiyorlar. Sıvı soğutma ile alakalı kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlara bana iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.